Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zorlu Yarış on ikinci bölüm oynayacağız. Şimdi başlıyoruz oyuna ve on ikinci bölüme. Şimdi de başlıyoruz ve on ikinci bölüme. Şimdi zorlu yarış açılsın. Açılsın. İşte açıldı. Kar yağıyor. Kardan adam, kardan adam. İşte kar yağıyor. Kar çok güzelmiş. Araba da çok güzelmiş. Şimdi de arabanı da sürüyoruz. Evet. Hayır, olamaz. Kaza yapmışım. Olamaz. Hızlı sürüyoruz. Bakayım bu sefer olacak mı? Oldu işte. Gaza bastım. Şimdi de paraları da alıyoruz. Paralarını da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Şimdi de ters çevireceğiz arabayı. Arabayı ters çevireceğiz. Çevireceğiz. Geri dönüyoruz arabaya. Geri dönüyoruz. Bu rüzgarcının tekerine benziyor. Çok güzel. Şimdi de ters yönüne çevireceğiz. Paranı da alacaksın. Hızlı süreceğiz. Paranı da toplayalım. Bitişe geçelim. Yaşasın bitişe. Çok güzel bitiş. Çok sevdim. Yuhuu, ben kazandım. yirmi yedinci paramı kazandım. İşte zorlu yarış on ikinci bölüm oyunu bitirdik. Hoşça kalın.